Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'nın Köln şehrinde yaşayan bir ailenin akıl almaz dramını şimdi ekranlarınıza getireceğim. Aslında ibretlik bir olay. Daha önce de benzer olayları ben defalarca anlattım bu ekrandan. Maalesef görüyoruz ki bazı insanlarımız anlayamadığımız şekilde tavırlar içerisine girebiliyor, yanlış yollara sapabiliyor. Bakınız, Almanya'da yaşayan elli altı yaşındaki Gülseren Çınar tatil için tek başına Kuşadası'na gitti. Bu arada iddialara göre İzmir'e gidiyor. İzmir'de bir medyumla, falcıyla tanışıyor. Ve bu kişi gurbetçi vatandaşımıza, Gülseren Çınar hanımefendiye kendisine çok büyük bir büyü yapıldığını, bu büyünün çözülmesi için Afyonkarahisar'da Mehmet adlı sözde bir hocaya gitmesi gerektiğini söylüyor. Almanya'daki hesabından doksan bin euro çektiği, Kuşadası'ndaki yazlığını devrettiği, ne kadar altını, parası, pulu varsa bunların hepsini aldığı ve bir daha da kendisinden haber alınamadığı yönünde iddia var. A T V ekranlarında yayınlanan bir programda gurbetçimizin kızı yayına katılarak Yasemin Hanım şunları söylüyor. Diyor ki, annem babamla herhangi bir sorunu yoktu ve Almanya'da yaşıyordu. İkisi de emekliydi ve aralarında hiçbir problem yoktu. Annem tatil için tek başına Kuşadası'ndaki yazlığa tatile gitti. Altınlarını, tapularını, arabasının anahtarlarını, eşyalarını alıp gitti. Bankada kalan son parayı da çekmek istedi ancak babam hesapları kapattırdığı için çekemedi. Anneme daha sonra kimse ulaşamadı. Anneme büyü yapıldığı inandırılmış ve kendisine yirmi milyon liralık senet imzalattırılmış dedi. Annem Almanya'daki hesabından doksan bin euro çekmiş, Kuşadası'ndaki yazlığını başkasına devretmiş, İzmir, Balçova ve Manavgat'taki arsaları da satmış. Annem kaybolduktan sonra babam geri kalan malları kurtarabilmek için boşanma davası açtı. Ancak elimizde avucumuzda hiçbir şey kalmadı diyor. Belli. Bu sözde hoca denilen hokkabazın eline düşmüş.
Açık. Yakasını kaptırmış, ya bunu tehdit ettiler ya da bunu dediler ki biz seni öldürürüz. Bize evini, arabanı, arsanı, tarlanı, paranı, altınını ne varsa vereceksin dediler. Görünen köy kılavuz istemez. Durduk yere evli, çoluk çocuğu olan, geçmişte hiçbir sorun, sıkıntı yaşamayan bir insan neden ortadan kaybolsun? Şimdi bakın, bu falcıydı, büyücüydü, hokkabazdı, bilmem neydi. Bakın arkadaşlar, aman bunlardan uzak durun. Tamam, işte kahve falını bütün hanımlar sever. Eğlence amacıyla bakarlar. İşte tarottu, işte oydu buydu. Ufak tefek insanların hepsi. Kimin hoşuna gitmez ki? Yani sadece eğlence amaçlı. Hiç kimsenin artık bu eğlence boyutunun üzerine bununla ilgili adım atmaması gerekiyor. Yok büyü yapmış, o yapmış, bu yapmış. Arkadaşlar bunların hepsi insanları kandırmak, dolandırmak için söylenen şeyler. Ha bunu söylerken ben ilahiyatçı değilim, hoca değilim, fetva vermiyorum. Sadece hiç kimse kimsenin geleceğini bilemez. Allah'tan başka da hiç kimse yarın ne olacağını bilemez. Ben bunu bilirim, buna inanırım. Siz birilerine gidip yok bende büyü var, yok bende bilmem ne var, yok şu var bu var deyip malınızı, mülkünüzü, paranızı bilmem ne bu hokkabazlara kaptırmayın kardeşim. Çok olaylar duyuyoruz. Çok olaylar görüyoruz. İşte bakın, yılların emeği gitmiş, yıllarca çalışmışlar, üretmişler, karı koca çoluk çocuk bir para biriktirmişler gurbette. Türkiye'ye gidiyor. İzmir'de bir tane hokkabaza inanıyor. O hokkabaz başka bir hokkabaza gönderiyor. Belli, ondan sonra ortadan kayboluyor. Parasını pulunu anladılar bunlar. Tabii bu kadında para var. Mal var. Biz bu kadını nasıl korkuturuz diye bunun kanına girdiler. Aman aman kardeşim, uzak durun. Özellikle hanımlara söylüyorum. Dikkatli olun, inanmayın. Şimdi değerli izleyicilerimiz, beni takip edenler yine biliyor. Ben geçtiğimiz günlerde yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza çok büyük bir müjde verdim. Neydi bu? Tüm vatandaşlarımız, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız artık Türkiye'de emekli olabilir. Kaç yaşında olursanız olun, otuz, kırk, elli, altmış, geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, özellikle hanımlara sesleniyorum. Çocuğu olan hanımlar, yani annelerimiz. Türkiye'den nasıl emekli olacaksınız? Bu çok büyük fırsat nedir? Bunu sizinle detaylı bir şekilde şimdi paylaşacağım. Lütfen bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı sakın kaçırmayın. Şimdi Çifte vatandaşlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikamet edenler, yani yaşayanlar. Şimdi biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında bir yasa çıktı. Bu yasadan sonra yurt dışında yaşayan bazı vatandaşlarımız ben artık Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik gibi çok önemli bir konunun defterini maalesef kapattı. Ben de geçtiğimiz günlerde İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu söyledim. Dedim ki vatandaş, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Ali'den, Veli'den, oradan buradan duyduklarıyla maalesef Türkiye'de emekli olabilme şanslarını kaybettiklerini düşünüyorlar. Çok para ödemeleri gerektiğini düşünüyorlar devlete. Bu doğru mu? Bakın Özgür Bey'in söylediği şu. Evet dedi Fatih Bey. Vatandaş doğru bilgiyi bilmiyor. Ali'den, Veli'den duydukları var. Oysa ki devlete üç bin euro ödeyerek emekli olma hakkı var. beş bin euro ödeyerek de emekli olma hakkı var. on bin ödeyerek de emekli olma hakkı var. yirmi bin ödeyerek emekli olma hakkı var. Herkesin durumu farklı. Evet, emeklilik çünkü herkese göre farklı bir durum. Biri üç bin euro öder, biri beş bin euro öder. Biri on bin öder, biri yirmi bin öder. Neden diyorum çocukları olanlar, hanımlar diyorum, annelerimiz. Hanımların Türkiye'de emekli olması daha kolay. Geçmişte Türkiye'de sigorta girişi olanların emekli olması da kolay. Hiç Türkiye'de çalışmamış, sigorta girişi olmayanların da emekli olma hakkı var. Dünyanın neresinde olursanız olun. Şimdi vatandaş bunu bilmiyor. Şimdi arkadaşlar bakın. kırk yılda bir ayağınıza gelen fırsat dedik. Değil mi? Ne yapacaksınız? Hangi ülkede yaşıyor olursanız olun, Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Oturduğunuz yerden yapacaklarınızı anlatıyorum. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattını telefonunuza kaydediyorsunuz. Telefon numarasını yazı- söylüyorum. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki. Bu telefon numarası WhatsApp hattıdır. Hemen telefonunuza önce Emekli T V danışma hattı diye kaydedeceksiniz. Daha sonra WhatsApp'a gireceksiniz. WhatsApp'tan emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Ya da eşimle beraber emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Size kendileri bir hesap numarası atacaklar. Sadece yüz yirmi euro ödeyerek Geleceğinize dair çok büyük bir adım atacaksınız. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine bu WhatsApp hattından arkadaşlarımıza göndereceksiniz ve size bir randevu verilecek. Randevu günü ve saatinde dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile WhatsApp üzerinden görüntülü olarak, canlı olarak görüşeceksiniz. Özgür Bey'e emeklilikle ilgili tüm sorularınızı soracaksınız. Özgür Bey de sizinle ilgili tüm soruları soracak, sizin bilgilerinizi alacak ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızın çalışmasını yapacak. Sizin yine Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na tüm dilekçelerinizi verecek, tüm formlarınızı dolduracak ve sizin emekli maaşınızı bağlatacak. Bakın bu kadar basit. Sadece yüz yirmi euroya. Başka hiçbir ne önce ne sonra ek bir ücret ödemeyeceksiniz. Özellikle hanımlar, size sesleniyorum. Bu fırsatı sakın kaçırmayın. Şimdi bu büyük fırsattan hanımların yararlanması için ayrıca büyük bir indirim daha var. Eğer hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık ücreti alırsa hanımlara yüzde elli indirim hakkı var. Yani şu demek, normalde bir kişi yüz yirmi euro, iki kişi iki yüz kırk euro yapıyor ama hanımlar eşiyle beraber danışmanlık alırsa toplamda yüz seksen euro ödeyecek iki kişi için. Evet, ama hanımlar tek başına alırsa ya da beyler tek başına alırsa yüz yirmi euro ödeyecekler. Kıymetli izleyicilerimiz, oturduğumuz yerden hiç Türkiye'ye gitmenize gerek yok, kapı kapı dolaşmanıza gerek yok. Artık Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemi bitti ve ayrıca birilerine üç dört bin euro danışmanlık ücreti ödeme döneminiz de bitti. Ben özellikle Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında bazılarını görüyorum. Vatandaşa diyorlar ki üç dört bin euro danışmanlık ücreti ödeyeceksiniz. Bazı avukatlar da var. Biliyorsunuz onların kimler olduğunu. Vatandaştan üç dört bin euro danışmanlık ücreti alıyorlar. Vatandaşı da mağdur ediyorlar. İşini yapmıyorlar. Yanlış borçlandırma yapıyorlar. Yanlış işlem yapıyorlar. Vatandaş yedi sekiz bin lira emekli maaşı alacakken vatandaşa üç bin lira, üç bin beş yüz lira emekli maaşı bağlanıyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın bu fırsatı sakın kaçırmayın. Artık düşünme dönemi bitti. Sadece yüz yirmi euroya. Başka ek bir ücret yok. Niye altını çiziyorum? Çünkü biliyorum çok sayıda mağdur olan vatandaşlarımız bana yazıyorlar, benimle iletişim halindeler. Diyor ki örneğin Ankara'dan bilmem kime gittim. Ankara'dan bilmem kimi televizyonda gördüm. üç dört bin euro danışmanlık ücreti aldı, benim işimi yapmadı. Pek çok daha mağduriyet. Şimdi artık bu dönemler bitti. Moralinizi bozmuyorsunuz. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız için çok kısa bir süreliğine bu büyük fırsat geçerli, sakın kaçırmayın.
Benden size söylemesi takdir artık sizin. Evet, hemen bu telefon numarasını, WhatsApp hattını telefonunuza kaydediyorsunuz. Şu anda görevli arkadaşlarımız sizlerden gelecek olan mesajları bekliyorlar. Hemen şimdi harekete geçme zamanı geldi. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli maaşını aldı. Pek çoğunun işlemleri devam ediyor. Pek çoğu kısa bir süre sonra değerli izleyicilerimiz emekli maaşına kavuşacaklar. Bunun yanı sıra randevularını bekleyen vatandaşlarımız var. Bunun yanı sıra hala görüşmelerini sürdüren vatandaşlarımız var. Sosyal güvenlikle ilgili her konuda danışmanlık alabilirsiniz. Türkiye'ye gitmenize gerek yok artık. Ayağınıza geçirdik. Evet değerli izleyicilerimiz, tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar bu büyük fırsattan istifade eden vatandaşlarımız gerçekten çok çok önemli bir adım attılar. Geleceğe dair bu adımları onların yüzünü artık güldürüyor. Düşünebiliyor musunuz? Ayda yedi sekiz bin T L. Karı koca birlikte alsa yaklaşık ay, ayda on beş bin T L yapıyor iki, iki kişi için emekli maaşı. Her yıl izine gittiğimizde bankada yaklaşık iki yüz bin T L para birikiyor. Az para mı? Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Birileri diyor ya Türkiye'de emekli maaşı düşük. Almanya'da yüksek mi? Fransa'da yüksek mi? Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Ömrünün sonuna kadar garanti para. Türkiye'ye gittiğinde bankada paran var. E doktora bedavaya gitme imkanın oluşuyor. E daha ne olsun? Ha, bu parayı beğenmiyorsanız söyleyecek bir şey yok. Bu lafım Türkiye'deki emekli maaşını beğenmeyenlere. Ama şunu söylüyorum. Dünyanın bin bir türlü hali var. Yarın ne olacağımızı kim biliyor? O nedenle ayağınıza kadar gelmiş bu fırsatı sakın kaçırmayın. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle beraber güzel, mutlu yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.